Hazır mısınız? Beraber antrenman yapıyoruz. Ben bugün spora gidemedim. Boynum tutuldu. Daha kötü olmayayım klimadan diye evde yapacağım karar verdim. Sizinle beraber yapıyoruz. Hip raises yaptım. Ondan sonra ellerimi uzattım böyle. Tek yapacağınız şey kalça kaldırmak. Burada ne çalışıyor? Arka bacak ve popo çok güzel çalışıyor. Yukarı gelince nefes veriyorsunuz. Aşağı inince alıyorsunuz. İyice yukarı kaldırın. O zaman hissedersiniz. O zaman sonuç alırsınız. Terlemezsiniz hiç. O zaman iyi bir şey değil. Terleyelim. Kısa antrenman yapalım. Hemen sonuç alalım. Biliyorsunuz beslenme de çok önemli. Bir sürü video yapacağız o konuyla ilgili. Şu anda hip raises yapıyoruz. Yukarı kaldırdık. Bana şimdiden sıcak geldi. O da var. Ben tabii yürüyerek eve geldiğim için iyice ısınmıştım. Ee, sizde öyle bir durum olmazsa mutlaka evde hızlıca yerde biraz koşun. Bir ip atlayın iki dakika. Ki soğuk kaslarla antrenmana başlamayın, olur mu? Devam ediyoruz. Biraz daha çok zorlanacağız. Aynısıyla devam ediyoruz ama bir bacak yukarıda. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, az kaldı. Dört tane daha. Üç, iki, son. Ben burayı bir hissediyorum. Devam ediyoruz sol tarafta. Az kaldı. Üç, Şila, dört. Bakıyor bana koltukta. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son iki tane. Oley. Dönüyoruz. Normal hip raises. Bu dinleme <laughs> gibi gelecek şimdi size. Şila gel. Gel. Böyle tatlı bir köpeğiniz ya da kediniz varsa onun ağırlığıyla beraber yaparsınız. <laughs> Aşkım benim.
Bebeğiniz varsa çok sever. Zoe Noah ile neler yaptım. Çok eğlendik. Artık büyüdüler. Zoe kendi başında squat yapıyor. Noah push-up çok sever. Sheila <laughs> yeni başladı. Değil mi aşkım? Saymadım. Sanırım iki son. Ve biraz nefes alalım. Ondan sonra donkey kicks'le devam edeceğiz. Değil mi? <laughs> Gel sen böyle otur. Donkey kicks'lerle aynı kas grupları çalıştırıyoruz. Arka bacak ve kalça. Ellerimi yere koydum. Ve tek yapabilece- yapmak gereken şey bacak kaldırma. Buna dikkat edelim. Sırtınız düz olacak. Hani böyle bir şey olmayacak. Böyle bir şey de olmasın. Düz. Burada doksan derece. Yani böyle masa gibi <laughs> bir duruşunuz olacak. Ve kaldırıyorsunuz. Belki bu kadar, yani benim kadar bacağınızı kaldırıyor, kaldıramazsınız. O zaman bu kadar da yeterli. Yapabilirsiniz eğer, o zaman daha fazla. Hadi yukarı. Spor salonuna gitmedik, evde yapıyoruz. Çok güzel bir kalçamız. Bacaklarımız olacak. Yaz geldi zaten. Umarım tatil planlarınız var. Devam ediyoruz. Sanırım sekiz oldu. Buraya biri gelmesi lazım sırf e, tekrarlı sayacak. Sen sayamazsın değil mi? <laughs> Ve bacak değiştiriyoruz şimdi. Sol taraf. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son üç. Ve biraz nefes alacağız. Gel. Ve devam, devam edeceğiz. İkinci set mutlaka yapalım. Gel böyle gel. Yukarı sağ tarafa döndük. Üç, dört. Eğer biraz daha zorlanmak isterseniz bir tane el kaldırın. Aynısını yaparsınız. Daha zor çünkü denge kurmalısınız. Ve o zaman da karın kaslarınız da çalışıyor.
Saymadım. <laughs> Ve değiştiriyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen ardından <laughs> lunge yapacağız. Lunge'la daha çok ön bacak çalıştırıyoruz. Bu da süper bir hareket. Evde bacak ve kalça antrenman. Büyük bir adım attınız benim gibi. Sizin ağırlığınız ortada, ne önde ne arkada, tam ortada. Ondan sonra şuna dikkat edeceksiniz. Aşağı inince hani hakikaten buraya kadar gelebilirsiniz. Diziniz ama yere vurmasın. Burada doksan derece olsun. Sizin diziniz hiçbir zaman öne gelmeyecek. Arkada kalacak. Düz bir sırtınızla aşağı iniyoruz. Ve topuzla yukarı yine de e, geliyoruz. Bizim ağırlığımız da burada. İki. Umarım beraber yapıyoruz. <laughs> Tek beni seyretmeyin. Beni yalnız bırakmayın. Beş. Altı. Yedi. Bırak. Dokuz. Üç tane daha. Son ve bacak değiştiriyoruz. Dikkat ediyoruz. Sırtımız düz. Dizimiz nerede? Ayak uçların öne gelmesin. Ağırlığımız ortada. Yukarı gelince topuktan basıyoruz. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Antrenmanımız bitmedi. Devam ediyoruz. Şimdi yine de eğlenceli bir şey. Tatlı müzik oynasak. Buraya geldik ve bacak kaldırıyoruz. Tutuyoruz yukarıda birazcık. İndiriyoruz. Belki benim kadar yüksek kaldıramazsınız. O zaman bu kadar yaparsınız, tutarsınız burada, olur mu?
Tuttuk. İndirdik. Tuttuk. İndirdik. Ve hissedeceksiniz, bunu doğru şekilde yaparsınız eğer. Zaten yanlış bir şey yapamazsınız <laughs> bana göre. Ee, sizin kafanız aslında karşıdaki duvara bakacak. Hani böyle bir şey olmasın. Ee, çok rahat bırakacaksınız. Sadece bacağınız e, çalışacak burada ama sırtınızı da hissedeceksiniz. Bu çok çok güzel bir hareket. İsterseniz benim gibi biraz arkaya ağırlık verebilirsiniz. Çok çok güzel e, bir stretch oluyor sırtınız için.